Elazığ'da terzilik yapan yetmiş dört yaşındaki Osman Şengür, antika eşyalara olan merakından altı yıldır yüzlerce eşya topladı. Biriktirdiği eşyaları sergileyen Şengür, dükkanını adeta bir müzeye çevirdi.
Elazığ'da yaşayan yetmiş dört yaşındaki Osman Şengür, terzilik mesleğini yarım asırdır sürdürüyor. Şengür, terziliğin yanında hobi olarak antika eser biriktirmeye başladı. Tutkuya dönüşen bu hobi sonrasında Şengür, altı yılda gaz lambası, ibrik, telsiz, kılıç ve silah gibi yüzlerce ürün topladı. Şengür daha sonra topladığı antikaları otuz metrekarelik terzi dükkanında sergilemeye başladı. Adeta müzeye dönen terzi dükkanı müşterilerine tarihte yolculuk yaptırıyor.
Böyle bir hevesim vardı terziliğe. Çıraklıktan başladım. Usta oldum. Askere gittim. Askerden geldim. Askerden geldikten sonra dükkan açtım. Pantolon dikmek üzere sipariş pantolon yapıyorum elli senedir. Ondan bir zamanda şeye başladım. Koleksiyona başladım. Antika koleksiyonuna başladım. İbrik, telefon, telsiz, ondan sonra ne? İşte ne bulsam arkadaşlarımdan getirdim. Bir kısmını evden getirdim. Öyle devam ediyorum. Antika üzerinde e, vitrine dizmişim. Müşteri de e, seviyor, e, beğeniyor. Ben de zaman zaman çoğaltmışım. Gaz lambası var, lüküs var, fener var, denizci feneri var.